Bir video hepiniz hoş geldiniz arkadaşlar. Nasılsınız? Umarım iyisinizdir. Keyifler yerindedir. Ee, Claude aldım, üç mid yapacağız. Gel Selena abi. Red'den başlayacağız. Duymuyor zaten de. Şu ormancıyı hemen alalım biz. Çal içine çek. Tam buraya çek. Toplan attım inşallah anlarlar diye düşünüyorum. Ama Hanzo gelmez herhalde ya. Epic Ligi ya. Gerçi aa geliyor bak, yılanı görüyorsun. Olsun olsun, sıkıntı yok. Siz beni seri kastırın, ben zaten kafalarına vururum diye düşünüyorum. Umarım fazla ölmeyiz. O kill bende kalsaydı keşke. O sekmeleri ben yemeyeyim. Şu onu da alayım. Keşke bana salsaydınız da. Krallar ormanların verdiği şey az olduğu için e, minyonları alacağım direkt. Sonra e, şu karşı buff'a gidebiliriz şimdi. Keşke vurmayaydım da kill bende kalaydı. Neyse sorun yok. Cansın çekicini yemeyelim. Oğlum ser şey yedim ya, sersem yedim. Killerin hiçbiri bende kalmadı. Ölmeyeyim. Ölmeyeyim lan. Ölmeyeyim lan. Neyse toparlarız şimdi. E, redimiz yok ama o sıkıntı olacak biraz. Ee, şimdi ayakkabıyı ne yapacağız? Ayakkabıyı bekleme süresi yapacağız. Çünkü mid lane oynarken bu ultilerde seri dönme olayları falan çok sıkıntı. Ee, o buff'ı ben alayım çünkü level'e ihtiyacım var gerçekten ciddi anlamda. Oğlum mor bozmayın lan ormanları ha. Gerçi bunu bozdunuz ama. Ee, şu an e, ilk item bitmesini beklemem gerekiyor. Hasar çıkarmam gerekiyor ilk seviyelerde. İlk itemi bitmesiyle birlikte daha çok hasar çıkartırım diye düşünüyorum. Stack'li olay muhabbeti de anlatırım biraz sonra. Şuradan stack'imi bozmayayım. Güzel, kill bende kaldı. Ee, şu ormanlara gitsem oradan çıkmam gerektiğini farkındayım. Lan be, öldü gerçi o. Kill'in bende kalması daha iyi olabilir aslında da Selena da güzel oynuyor. O yüzden sıkıntımız yok. Selena en azından stun tutturabiliyor. Geldim.
Geldim buraya abi. Bunları alalım direkt seri seri. Ormancı direkt fulllayacağım çünkü ormancının gerçekten stacklerini seri halde biriktiriyorum da niye oradasınız ki? Şu an bir şeyler yazıyorlar ama hani Claude oynarken e, Claude'a göre, yani üç mid oynadığım için ona göre e, takım fightlarına girmeniz gerekiyor. üç mid'in olayı budur. Bakayım. Oğlum çalma lan. O ölmez. E, stack de bozuldu. Neyse zaten fight'ı atlattık. E, Claude oynarken ilk item bitmediği sürece böyle asistler almanız gerekiyor. <laughs> Yani asistler alırsınız daha doğrusu. Böyle bir e, sadece sizi taşıyormuş gibi görünürsünüz. Oğlum buff aldın da nereye gidiyorsun ki? Stack bozuldu. Neyse sıkıntı yok. Kaplumbağadan toplarız şimdi stack'i. E, iki iki veriyor. beş kere alsak yetiyor işte. Zaten beş kere alana kadar ölür diye düşünüyorum ya da toplarım diye düşünüyorum. Bilmiyorum ama. Aziz Allah. Ezan okunuyor bu arada. Bu kill de bende kalsın. Çok güzel. Şunu da alayım. Sonra şurada bir buff'um var. Ee, o hareket hızınızı, yani bir hareket hızı ve saldırı hızını birinci skill'le böyle stackleyerek arttırabiliyorsunuz. Ve onun belli bir saniyesi var. O saniyeyi geçirmemeniz gerekiyor. O yüzden orman kaynaklarını keserken dikkatli olun. Buradan e, bir abi bir kardeş tavsiyesi sizlere. Kule bende kalmasın. Çıktım oradan. E, bu kadar öndeyken ölmek de çok saçma gelir. Şu ormancı stacklerimi fullleyeyim. E, yukarıda bir fight döndüğünü gördüm. Stack'imi de aldım. Güzel. Tamam neyse çıkmamız gerekiyor buradan. Şu, şu minyonları da alayım. Şu an farmım dört buçuk K'da bayağı iyi. Altın ürünüyle girmedim. A D C ürünüyle girdim bu hareket hızı veren. Geleceklerini biliyorum. O yüzden şöyle köşeden köşeden alacağım.
Ee, Odette falan olabilir. Stun yemeyelim. Tamam. Güzel. Red'im var. Kaplumbağa da var. İlk başta kaplumbağa tabii ki. Ee, altın asayı da ver bana. Bayağı bir damage zaten çıkaracağız. Ormancı item ile beraber falan bayağı iş yapıyor ya bu hero. Harbi bayağı seri oynadım ha bu. <laughs> Bu kadar beklemiyordum kendimden. Şimdi red'i de alayım. <clears throat> Stack yine bozuldu. Şu kuleyi açalım. Güzel. Bayağı bir hasar yedim. Benim buradan çıkmam gerek. <laughs> Güzel. Bu arada hala ezan okunuyor. Neyse okunsun. Ee, ezan sesini sevmeyen varsa şimdiden çıksın falan. <laughs> Ee, dünyadaki en iyi müzik bence. Yani müzik derken hem böyle e, söylenmiş. Ne denir artık ona? Ee, neyse biz o konulara pek fazla karışmayalım. Allah'ın takdiri. <laughs> Çıkmam gerekiyor. Kulenin damage'i bende kaldı. Bu arada Tigreal de ölmemiş oldu. Güzel. Araba gelecek. Ee, ilk maçı aslında harita eklemeyi düşünüyordum. Ki harita videosu da oldu. Ee, ama başta çok fazla düştüm. Takım yardım etmedi falan. Konularda bayağı sıkıntı yaşadıydık. <laughs> Nasıl eriyor adamlar? Oğlum ne yapıyorsun? Penta mı atacaksın lan?
Tamam, güzel, oyun bitti. Videoyu izlediğiniz için çok teşekkür ederim arkadaşlar. Ee, zaten videonun bir kere öldüm. Modda konuştum. Onları kesmedim yani. Hasar falan da göstereyim. dokuz dakika olmuş. Ee, çalıştığım için bu sıkıntı oluyor. Uykusuzluk falan. Hala şu an uykusuzluğum var. Ee, video renderlanacak falan filan. Ve bu arada bir takipçimle girdim. Yani bir abonemle girdim. Ee, şöyle göstereyim. O da Tigreal zaten. Yorumlarda baktığınız zaman görürsünüz zaten aynı nickle yazıyor yorumlarda. Şöyle hasarı göstereyim. yüzde elli beş yok. yüzde otuzluk dokuzluk bir hasar vurmuşuz. elli yok. Aynen doğru yere mi bakıyoruz? Aynen elli beş K'lık bir hasar çıkarmışız. Takım savaşı oranında da bayağı yüksekmişiz lan biz. E, Odette'de de kitle kontrol hasarları olduğu için bayağı iyi. Buraya kadar izlediğiniz için zaten buradan <laughs> sonra video eklemem. Ee, izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Kanalıma abone olarak bana destek olmayı unutmayın. Yorumlar kısmında hangi videoları çekmemi istiyorsanız belirtebilirsiniz. Hepinizi seviyorum. Allah'a emanetsiniz.